Hey selam ben Tıkan. Bugün sizlerle beraber yaptığım bir kamyon yolculuğunun videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu yüzden de bu videoyu yapıyorum. ha. E bu video vlog gibi vlog şeklinde olacak. Bu yüzden sıkılanlar çıkabilir. Haydi o zaman videoya <laughs> geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kamyondayız. Bak <laughs> bu çocuk bile korkmuyor ya. Kamyondayız. <laughs> Kanka o ne olduğunu anlamadı da onda. Kamyondayız. Daha bir önceki videoda kasasında bir mislik burada direkt içindeyiz. Up, bu. Ne pick up'ı kamyon mu? Pardon amca. Aha burada kaldırma şeyi. Aga puga buga dokunma ona. Kanka benim sürekli mükemmel. Aga puga duga dokunma ona. Dokunma. Bu kısımlar birazcık sıkıcı. Hadi o zaman gideceğiz. Muhammed Talha. Muhammed Talha. Kur'an mı? Bir yolu çekeceğim. Yolu mu? Aga çalışıyoruz. Ne çalışıyoruz? Aga çalıştık. Kornea masna. Ha, kornea maskornea. Kornea çalışmıyor. Wo wo. Nereden <laughs> döneceğiz? Böyle gideceğiz. Geri. Böyle mi? Böyle gideceğiz. Kamyon geri geri gidebiliyor mu yani? Aa, ne tür dergiye? Nerede dikipiz bardağım? Yok Kanka böyle kafamızı çevireceğiz, kamyonun kasasını kapatacağız. Yok hayır, biz kasada duracağız böyle. Gel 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 gel. gel. <laughs> Hanım, <gülüyor> uzatma. Uzatma. <gülüyor> Muhammed adam ayaklarını da barut uzatıyor. Muhammed'le. Muhammed'le. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Kanka, <laughs> bebek çok korkunç. çok. mutlu. Bebek çok mutlu. Bebek çok mutlu. Gebe çok düşüyor. Kanka telefon düşse ben deliririm burada. Ayy, bak, 15. Çekme! Çekme adamı! Gel arabayı Ne? Robot. istemiyor. Korktu korktu. Gel ne, de istemiyor, Gel, Yolda ne var baksana, acaba? Şınlanmayalım öyle biraz daha gidelim. Tümsek, tümsek, tümsek. Çok iyi burası, zevkli lan. Sen bir de bunun kasasını da geç. Ooo kasa zaten. ne bir serin ki. Kasat çok güzeldir, serin serin. Yaşamıyorsam bacağımı sedebiliyorum. Süper süper biliyorsunuz değil mi? 2 saat inmeyeceğiz. Neden? Neden? Çünkü dedemi bekleyeceğiz, ben burada inemem. Neden? İyi ben de beklerim yani sorun değil. Sorun değil ben burada istediğim kadar dururum. Ben de durabilirim. Ben, ben, ben burada de... yatarım hatta. Ben burada uyurum oğlum şöyle. Durduk. Durduk. Belirti. Vur Allah. lan. Allah'u ekber. Haydi iziyoruz. Kayımız <laughs> yok. Evet arkadaşlar bu videoda başta bahsettiğim gibi vlog gibi oldu. Yani vlog şeklinde oldu. Niye sürekli vlog gibi oldu diyorum bilmiyorum ama yani vlog şeklinde oldu. Yani sıkılanlar çıkabilirdi. Baştan uyarısını yapmıştım. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız sevinirim. Bunları söylemeyi çok sevmiyorum. bu Biliyorum ki çok toksik geliyor fakat. YouTube'un algoritması bu. Algoritma bu şekilde işliyor. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Ve bazıları ne zaman canlı yayın açacaksın diye soruyor. YouTube oyun videoları olarak canlı yayın açamam. Çünkü YouTube'un kuralları gerekçesiyle. Fakat eğer uzun bir kamyon yolculuğu vesaire olursa veya uzun bir seyahat, kamp gibi. O zaman belki bir canlı yayın gelebilir. Neyse şimdi görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.